Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Sizlere 50 tane ürün göstereceğim. Çok güzel ürünler. Yavaştan başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi de Beko'dan alınmış olan bu Braun marka el blenderına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi motoru burada. Şuradan yine 1 ve 2 olmak üzere iki tane hız ayarı var. Gördüğünüz gibi 450 watt enerji harcıyor. Kablosu burada. Beyaz ve mavi renkler kullanılmış. Burada da oturtturulduğu yer var. Burada aşağı yukarı iki tane bıçak kullanılmış. Gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle de takılıyor arkadaşlar, göstereyim. Böyle. Evet arkadaşlar, bu üründen bu kadar. Bir dahaki ürünlerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.